Selam, Alper ben. Çok memnun oldum.
İyi yaptın. Kim lan bu dangalak?
Ya.
Alper, arkadaşımız ekibin yeni üyesi.
Nasıl yani?
Bizim ekibin mi?
Sizinle konuştuğuma göre başka bir ekipten bahsediyor olamam değil mi? Alper akademiyi bu yıl bitirmiş. Bundan böyle birlikte çalışacaksınız.
Öyle mi? Hoş geldin kardeşim. Daha önce hangi birimdeydin?
Yok ne bir mi? Bu ilk görevim olacak amirim.
Yapma ya. İlk görevinde özel ekibe mi düştün yani? Bayağı şanslısın kardeşim.
Ya da torpilin sağlam. Ha? Yukarıda tanıdık falan ha?
Ben sizinle çalışacağım için çok mutluyum. Söz veriyorum sizi mahcup etmeyeceğim.
Her neyse.
<laughs> Şirin surat.
Engin. Engin'cim, Alper şimdilik sana zimmetli. Tamam mı? Bugün göreve beraber çıkarsınız. Genç arkadaşımızı hızlı bir eğitimden geçirelim ki bir an önce hazır olsun ha?
Evet, tabii Rıza Baba.